Bu anlamda niyet planında Cenab-ı Hak ya hep ya hiç diyor. Bunu iyi kavramamız lazım. Camiye gideyim, Allah'a kulluğumu edeyim, filanca da beni görmüş olur, falancalar da beni görmüş olur dediğinizde Allah'a olan kısmı tamamen boşa gidiyor. Sadece filancalar için yaptığınız bir yürüyüş ve camiye varış ve çektiğiniz zahmet oluveriyor. Oruçlarımı tutayım, tutmasam ne olacak? Başkaları görür, zaten yiyemem, bari tutayım, belki Allah katında da karşılık bulur gibi bir düşünceyle oruç tuttuğumuzda da açlığımızla kalıyoruz. Hacca gideyim, bu, bu yaşıma geldim, hacca gitmezsem insanlar soruyorlar, hacca da gitmeyecek misin diye. Gideyim de bari millette susturayım, zamanı da geldi, hem ibadet de yerine gelmiş olur dediğimizde ibadet mibadet yerine gelmiş olmuyor. Allah'a onun katında hiçbir karşılık bulmuyor. Çünkü hesabın içerisine başkalarını da kattık. Bir ibadeti Allah'ın emrettiği yahut Cenab-ı Hakk'ın salık verdiği, elçisinin örneklediği, ister farz olsun, isterse nafile bir ibadet olsun, yaparken bunu ancak Ya Rabbi senin için yapıyorum diyebildiğimizde o ibadeti, o uygulamayı, o her ne yaptıysak Allah için söz de olabilir, melekler itina ile alıyorlar ve bu Allah Azze ve Celle'nin katına yükseltiliyor. İleyhi yas'adul kelimu tayyibu vel amelus salihu yerfa'u. O tayyip, o güzel söz ve o salih amel Allah'a yükseltilir. Buralarda falan beklemez. Allah için olan özel olarak Cenab-ı Hakk'a götürülür, ona yükseltilir. Ama başkalarıyla ilişkilendirilmişse düşer, buralarda kalır. Cenab-ı Hakk'a ulaşmaz. Bu da çetin tarafı. Allah'a hamd ederek karşılık vermek, mescitte, mabette, hacda, ibadette, iyi amellerin yollarında, çarşıda, sokakta Cenab-ı Hakk'a hamd ederek karşılık vermek güzel ama bunu ihlas üzere sadece Allah için yapmayı sürdürmek de bu işin zorluğu. Çünkü Allah'a bir borç ödüyor yahut bir basit ticari ilişki oluşturuyor, bir şeylere alıveriyor gibi değil de Cenab-ı Hakk'a aşık oluyor, ona delice meftun oluyor, ona sevda ile bağlanıyormuş süreci yaşanması gerekiyor gibi değil, gerçek olması gerekiyor. O zaman sadece onun için oluyor. Bunu sadece senin için yaptım. Dolayısıyla Allah kullarını amele gibi bazı işleri yaptırmak üzere değil, Zatına duydukları sevda ile, aşk ile bağlandıkları bir biçimde bekliyor. İhlasın manası kalbinde bunu yaparken sadece ben olayım demektir. Nasıl bir şehre gidiyoruz, bu şehre niçin geldin? Seni görmeye geldim. Başka da bir işin var mıydı? Ya işte bir de belediyede bazı işlerim vardı, onu da halledeyim dedim gelmişken. Anlıyorsunuz yani, sırf siz değilsiniz, belediyede işleri var, o için gelmiş. Babanız soruyor, şey, hayırdır niye geldin? İşte seni görmeye geldim deseniz başka, bir de işte şu işim var onu da yapmaya geldim. Bölünüyor. Sadece senin için geldim dediğinizde, başka da herhangi bir sebep yoksa, ki Allah aldatılamaz, Cenab-ı Hak kandırılamaz. Biz ebeveyni kandırabiliyoruz, sadece sizin için geldim diye. Sevgiliyi kandırabiliyoruz, sadece senin için geldim diye. Dostu kandırabiliyoruz, gönlü olsun, sadece senin için geldim diye. Başkasının yanında da diyoruz, sakın söylemeyin ha bu işimi de yapıyorum gelmişken. Bana sordu, ben sadece seni ziyarete geldim çünkü dedim. Bunu biliyoruz. Biz şirk koşmanın ne demek olduğunu adam akıllı biliyoruz. Allah Azze ve Celle Zat-ı ilahi bunu bize öğretmiş, kavratmış. Kendi aramızda bunu uyguluyoruz. Sadece bize bağlılıkları dolayısıyla adım atan, yol zahmeti çeken kimselerin kalbindeki karşılığımızı kıymetlendiriyoruz. Biz ki emsalimiz binlercesi var, benzerimiz ve bizden çok daha iyileri var. Böylesi safiyane bir sevgiye layık bile değiliz. Benzerlerimiz var, çoklarımız var. Hak Teâlâ yegane tek bir ilah olarak, eşsiz ve benzersiz ve bütün kulların üzerindeki her türlü hakkın da sahibi. O değilse bu tertemiz, eksiz, katıksız, şeksiz, şüphesiz, paylaşımsız sevgiyi hak eden kim var başka bunu hak eden? Kim olabilir? Elbette ki bu Allah'a yaraşır. Her birimizin kalbinin Sadece ona meftun olduğu ve yaptığı bir ibadeti, kulluğu ki en üst bağlantı biçimi, tapmak, en üst bağlantı biçimi. Başka hiçbir şeyle karşı karşıya getirilemez. Getirilse onların hepsi dökülür kalır. Tapma, yani kulluk, ibadet en üst bağlantı biçimidir. Ve ancak Allah'a yaraşır ve Allah bunu pürüzsüz bir sevgiyle bekliyor.